Merhaba çocuklar. Bugün günlük hayattan karar yapısı örneği yapacağız. Problem durumunu inceleyelim. Ayşe araştırma yapmak için kütüphaneye gidecektir. Mevsimlerden sonbahar mevsimidir. Yola çıkmadan önce hava durumuna bakarak yağmur yağıyorsa yanına şemsiye alacaktır. Yağmıyorsa montu giyip evden çıkacaktır. Ayşe'nin karar verme algoritmasını adım adım yazalım. Evet, bu problem durumuna göre hava durumuna bakılacak. Hava durumu yağmurlu ise şemsiye alınacak. Yağmurlu değil ise mont giyip evden çıkılarak kütüphaneye gidilecektir. Haydi şimdi algoritmamızı yazalım. İlk adımımız başla ifadesiyle başlattık. İkinci adımımızı yazıyoruz. Ayşe öncelikle şemsiyeyi yanına alıp almama kararını vermek için hava durumuna bakacaktır. İkinci adımda hava durumuna baktık. Daha sonra Ayşe bir karar verme mekanizması içinde olacaktır. Burada bir şart ifadesi yazıyoruz. Eğer hava yağmurlu ise şemsiye yanına şemsiye al. Eğer hava yağmurlu ise yanına şemsiye al. Üçüncü adımımızı oluşturdu. Şayet yağmurlu değilse, evet buraya da değilse yazdık ve başladık. Değilse montunu giy. Karar yapımız burada tamamlandı. Daha sonra beşinci adımda Ayşe evden çıkacaktır ve kütüphaneye gidecektir. Dolayısıyla altıncı adımda da kütüphaneye git. Git yazıyoruz. Yedinci adımımızda bitir ifadesiyle algoritmamızı sonlandırıyoruz. Evet çocuklar, hava durumuna bakarak yanınıza şemsiye alıp almama kararını verdiğimiz algoritma. Evet çocuklar, Ayşe'nin hava durumuna bakarak şemsiye alıp almama kararını verdiği algoritma ekranda gördüğünüz gibidir. İnceleyiniz. Sizler de başka örnekleri kendi algoritmalarınızı oluşturarak algoritmalarım sayfasında yazabilirsiniz. Başarılar dilerim.